Büyük bir özenle daireler çizdi. O daireleri de ülke bayraklarının renkleri ve sembolleriyle boyadı. Türkiye'nin bayrağı hariç. Bugün Almanya'da Berlin'de ülke bayraklarını çiziyorum. Almanya, Berlin. Altra persona Türkler bayraklarını yere çizmemi istemedi. Ben de Türk bayrağını sopaya geçirdim ve buraya diktim. Kozi, hiç problem, kain problem. Sokak sanatçısı Marian, Almanya'nın başkenti Berlin'in en önemli meydanlarından Alexanderplatz'taydı. Türk bayrağını yere çizmek yerine asması meydandan geçen Türkleri de etkiledi. Öncelikle bizim bayrağımız yerde çizili değil, çizenlere de sorulmuş. Onlar Türkler bayraklarını yerde istemiyorlar demiş. Türk bayrağı her zaman e, göklerde olmalıdır diye biz öğrendik hayatımız boyunca. Şu anda bayrağımızı e, asmışlar, e, çizmemişler ve biz de bunun için çok mutlu olduk, e, gururlandık. Romanya'dan Almanya'ya gelen Marian meydanlarda ülke bayraklarını çizerek hayatını kazanıyor. İnsanlar ülke bayraklarının çizili bulunduğu dairelere para bırakarak sokak sanatçısına destek oluyor. Marian da biriktirdiği parayla hem ameliyat olacak hem de ülkesindeki ailesine yardımda bulunacak.